Nasıl geçiyor hamilelik?
Ay, çok az kaldı artık. İyi geçiyor. Ee, güzel. Sağlığımız yerinde. İyi, her şey yolunda.
İsmi belli oldu mu?
Ay <laughs> ya evet.
Olmuş. Aa, zor sorular başladı şu an. Yani evet, bir iki isim arasında aslında biraz gidip geliyoruz.
Yani tam netleştirmedik daha, böyle iki isim arasındayız.
Ee, ona karar vermek istiyoruz açıkçası. Biraz daha bekleyeceğiz.
Karan alıştı mı peki? N- Anlattınız mı?
Alıştı alıştı.
Tepkileri nasıl?
Ee, söyledik tabii artık hani zamanda yaklaştığı için söyledik ya, o gayet güzel karşılıyor ya şimdilik şey e, gayet heyecanlı şey.
Şu an bekliyoruz. Şu an aslında şu an bekliyor. Çok merak ediyor. Tabii o biraz şey bekliyor. Kendine arkadaş bekliyor. <laughs> O yüzden gelsin artık diyor.
<laughs>
Aşermeler falan oluyor mu peki?
Yok yok yok. Olmuyor. Yani onlar zaten biraz şey hurafe o. Çok, <laughs> çok öyle bir şey değil.
Yok, şu an biz
Yediklerinize içtiklerinize dikkat ediyor musunuz peki? Bu süreçte.
Ee, yani tabii hani sağlıklı beslenmeye çalışıyorum ama hani e, o kadar öyle çok aşırı dikkat ettiğim bir şey de yok.
gerektiği kadar.
Aynen.
Siz neler yapıyorsunuz peki Burak Bey? Katar'daydınız. Dünya Kupası maçını izlediniz.
Evet ya, dizi zaten program olarak bayağı yoğundu. Ee, Dünya Kupası'nda bir organizasyon vardı. Oraya gittik.
Portekiz maçına gittiniz galiba.
Ee, ya aslında aslında evet ya, ben Ronaldo'ya çok hayranım.
Ronaldo hayranı olduğunuzu biliyoruz.
Ee, o maça gitmek istedik ama programımdan dolayı aksadı. Ben ona yetişemedim. Ee, diğer maça gitmek zorunda kaldım. Ama iyi ki de gitmemişim ya. Ben çünkü Ronaldo'yu çok sevdiğim için yani onun o halini görmek istemezdim açıkçası. Yani çok ben evet ya ben
Bayağı ağladı falan.
Burak Bey, bu arada Kevin Spacey fotoğrafı paylaştınız.
o,
O da çok konuşuldu. Daha sonradan sildiniz hassas bir durum olarak. Ee, neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
açıkçası bütün gündemi takip edemiyoruz yani.
Evet.
Bilmediğim bir konuydu. Ee, biz oraya başka bir organizasyona gittik. Orada bir karşılaştık. Öyle bir, bir dakika iki dakika normal Türk dizileri üzerine bir sohbet oldu aslında.
Evet.
Ben de normal fotoğrafı paylaştım ama tabii detaylarını ben sonradan öğrendim. Ee, açıkçası bilmiyordum yani.
Siz detayları öğrendikten sonra silme gereksinimi hissettiniz sanırım.
E ondan sonra tabii evet öyle bir şey.
Hassas davrandı.
E, tabii ki yani.